Haydi sor sor, çayda kahvaltıda yenir.
Eyvallah hocam. O zaman e, o klasik girişimizi yapalım. Haydi Sor Sor'un yeni bölümünde sevgili doçent doktor Oğuz Demir'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duvar.
Hocam e, madem neşeli başlayalım dedik, o zaman ilk sorum size, belki biraz gülersiniz. E, TÜİK'e göre Türkiye ekonomisi yüzde on bir büyümüş.
<laughs> Güldüm zaten. <laughs> E, TÜİK tabii yani ister istemez e, bir, bir hesap yapıyor. Yani hani ister istemez derken yapıyor yani. <laughs> İşi o ya. Hani, hani istememe kısmı yok.
Evet.
Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu tabii bir yıl içerisinde Türkiye'de üretilen mal ve hizmetlerin değerini ölçüyor. İşte tüketimin miktarını ölçüyor. Bunun farklı işte üç farklı yöntemi var. Ama yani bu şu demek anlamına gelmiyor. Hani biz yüz liraydık işte yüz on bir liraya geldik gibi bir durum e, toplamda olabilir. Ama birileri yüz elli liraya gidip diğerleri doksana düştüğü için yüz on bir gözüküyor. Aslında anlatmaya çalıştığım şey şu. Büyüme güzel bir şeydir. Türkiye ekonomisi yüzde on bir büyüdü dendiğinde aslında hepimizin mutlu olması gereken bir durum var ortada. Ama hepimiz mutlu olmuyorsak burada bu yüzde on bir büyümenin vatandaşa ne kadar yansıdığını bir sorması gereken bir iktidar var. Bak sana bir hesap yapayım kabaca, tamam mı? Yüzde iki bin yirmi bir yılı enflasyonu Türkiye'de kaç? Yüzde işte otuz sekiz, otuz dokuzla bitirdik galiba. E şimdi enflasyon bizi bir eritmiş. Enflasyonu çıkarttığın zaman da ekonomi yüzde on bir büyümüş. Yani yüzde elli büyümüşüz biz. Tamam mı? Nominal olarak. Sen nominal olarak yüzde elli büyüdün mü Duvar?
Hocam ben yüzde elli küçüldüm.
Yüz bak işte şimdi sen küçüldün ama toplamda yüzde elli büyüdüysek, şimdi bir toplam var bir de bireyler var onun içerisinde. Sen küçülürken demek ki sen yüzde on küçülürken ekonominin toplamı yüzde on büyüdüyse birilerinin yüzde yirmi, yüzde otuz büyümüş olması gerek. Öyle değil mi? Kim bunlar? Sermaye sahipleri. Kim bunlar? İş dünyası. Hani bu son dönemde birçok grevde konuştuğumuz, zam vermekten korkan, işte zam vermek istemeyen, bir taraftan dönüp baktığında ama işler kötü diyen, e, sermaye sınıfının geliri ortalamanın üzerine çıkmış. E, çalışan kesimin geliri ise ortalamanın altına çıkmış. Yani dengesizlik büyümüş. O yüzden yüzde on bir ekonomik büyümeyi sen şimdi burada Duvar çık sokağa sor. De ki ne düşünüyorsun ya yüzde on bir büyüme olmuş. Abi git kardeşim dalga mı geçiyorsun, kafamı buluyorsun diyecek sana. O yüzden yani evet yüzde on bir büyüme mutlu edebilecek bir büyümeydi Türkiye'yi. Eğer ki hepimiz o yüzde on birden pay alsaydık. Ben bir sefer bunu denedim biliyor musun?
Nasıl?
Hesap yaptım. Bak dedim ki işte yüzde on bir değil de yüzde kaç büyüdüğümüz bir seneydi. İşte yüzde Böyle yedi sekiz büyüdüğümüz bir seneydi. Ben köye gittim babamın annemin yanına. Amcam var benim böyle yetmiş yaşında. Hiçbir şeye kafası basmaz. Yani bildiğin gider. Hani maaşını çeker, emekli maaşı var. O emekli maaşıyla alışveriş yapar. İşte üç beşte bir şey üretir, onu satar. Dedim amca hayırlı olsun dedim. Ne olmuş lan dedi. Dedim ki büyümüşsün. Ne büyümüşüm dedi. İşte dedim kişi başı milli gelirin on bir bin dolara çıkmış. Kaç para yapıyor Türk lirası cinsinden söyle onu bana dedim. O zaman on bin dolara falan çıkmıştı herhalde. Dedim ki işte o zaman da kur diyelim ki beş bin lira, beş lira olsun. elli bin lira amca dedim yıllık gelirin dedim. Ha ben dedi on bin lira yirmi bin lirayı bulamıyorum dedi. Ne elli bini dedi. Kim alıyor benim kırk binimi dedi. Bana kızdı. Benim aldığımı sandı. Haklı mıydı? Yani o, o gün haklıydı ama bugün artık orta sınıfta. Yani zayıflamış durumda.
Hocam şu an e, milli gelirimiz dokuz bin beş yüz otuz dokuz dolar.
Çarp bakayım on üçle, on üç buçukla.
Tahminen yüz on küsur yapıyor hocam.
Yani aylık kaça geliyor?
Aylıkta on bin gibi.
on bin liranın on bir, on, on bir bin liraya gelir. Hani eğer biz bunu adil ve eşit bir şekilde paylaşmış olsak aylık hepimizin on bir bin lira geliri olması lazım.
Evet.
Şimdi sen duvar tek başına yaşıyorsun ister istemez. Sen ayda on bir bin liran var mı?
Hocam şu an amcanıza hak veriyorum sanki.
<laughs> ben ben almadım duvar.
<laughs> Nerede hocam para?
<laughs> Alana soracaksın. Onu bilen biliyor.
Hocam o zaman hemen bir başka meseleye geçeyim. Ee, cari açık da arttı hocam. Hem ekonomi büyüdü hem cari açık arttı.
Şimdi bak cari açık, cari, cari açık rakamlarını daha görmedik Ocak ayı için ama dış ticaret açığı arttı.
Nasıl oldu?
Bak şimdi ara, bizim Merkez Bankamız ne diyor duvar? Ben diyor cari fazla yaratacağım. Yani döviz fazlası yaratacağım ülkeye. Giren döviz çıkan dövizden daha fazla olacak. Kur düşecek, enflasyon düşecek. Hani yine amcama bir sözü vardı. Ölme yavrum ölme derdi. Ben onu öyle söyleyeyim hani. Dolayısıyla o cari fazla yaratmanın ana kriteri bir, mal ticaretinde fazla yaratacaksın. İki, hizmet ticaretinde. Mal ticareti bizim aldığımız sattığımız mallar. Hizmette de en önemli gelir kalemimiz turizm. Şimdi mal ve hiz-, mal e, ticaretinde petrol fiyatlarındaki artıştan ötürü enerji maliyetlerimiz arttı. Ve Aralık ve Ocak'ta on milyar doların üstünde biz dış ticaret açığı verdik. Bak on milyar dolar. Geçen sene bu rakam dört milyar dolar civarındaydı Ocak'ta. Şimdi yani hani cari fazla verecektik, bak veremiyoruz işte, böyle olmuyor. Sen enflasyonu önce düşürmeye odaklanacaksın. Fiyat istikrarına, dengeli ekonomi. Bak Rusya Merkez Bankası şu şartlar içerisinde bile ilk ne yaptı fark ettin mi?
Faiz arttı.
Evet, dokuz buçuktaki faizi yirmiye çıkarttı. İlk yaptığı iş bu oldu. Ya biz ölüyoruz, kırılıyoruz şeyden. Kaç zamandır e, enflasyondan tık yok. Dedi ki Rusya Merkez Bankası bir dakika enflasyon geliyor. Benim e, işte her şeyimi bağladılar, her tarafı bağladılar. İlk aklına gelen ilk hamle ne oldu? Faiz arttırmak oldu. Şimdi Amerikan Merkez Bankası bir süredir enflasyon yükseliyor. Ne düşünüyor, ne konuşuyor? Faiz artırımını.
E, Avrupa'daki merkez, İngiltere Merkez Bankası faiz arttırıyor. Dünyanın birçok merkez bankası faiz arttırıyor. Savaşa girmiş Rusya ilk ekonomik önlem olarak faiz arttırıyor. Biz yüzde ellinin üzerine gelmiş enflasyonumuz var. Hala cari fazla vereceğiz de enflasyonu düşüreceğiz diye bekliyoruz. Olur mu? Olmaz. Bak şimdi gördüğün gibi e, bu derinleşiyor. E bizi kurtaracak ne vardı? Turizm. E al sana işte bak, hiç ummadığımız ve istemediğimiz bir şekilde. Keşke hani işin ekonomik tarafını bir kenara koyarak insani olarak keşke kuzeyimizde yaşanan bu savaş çıkmasaydı ama bu savaşın ekonomik etkileri var. Ve bu etkilerin başında yaklaşık dört beş milyar dolarlık bir turizm geliri kaybı var. Yaklaşık e, enerji faturasının artmasından kaynaklanacak mevcut artan faturaya ek bir beş milyar dolar daha çıkış var. Oldu mu sana on milyar dolar? Ya sen zaten <laughs> hani e, ithalatın ihracatından fazla. Yani enerji çıkarttığımızda da fazla. E, enerji faturan büyüyor. E, hizmet gelirlerin istediğin gibi olmayacak. otuz beş milyar dolar turizm geliri bekliyordu bugün bu, bu sene Türkiye. E o da olmayacak. E hani cari fazla da olmadı. Yani derin nefes alayım çünkü yükseldi ben.
Derin nefes hocam.
Şu, şimdi saat, bu saatte şey var, kalp atışım çok çok arttı zaman tık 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 vuruyor, sakin ol diyor.
Sakin sakin hocam.
Ee, gördüğün gibi e, o iş öyle değil. O iş öyle olmayacak gibi gözüküyor. Duvar yandı, yandı.
Hocam sizin çok sevdiğiniz bir mesele. Vergiler.
Oo, vergi, cool.
K D V desem ne dersiniz hocam?
Dur dur. Vergi, cool. Oh, hell, yeah. Evet.
K D V mi Ö T V mi?
<laughs> İkisini de istemedim lan birden. <laughs>
Biriyle başlamamız lazım hocam.
Aa, mecburen tabii. Dün biliyorsun kabineden şey kararı çıktı. Elektrik faturalarındaki K D V'nin yüzde on sekizden sekize meskenler ve tarımda sulama için. Ben bunu söyledik burada, hatırlıyorsun yani bir ay önce, neredeyse üç hafta önce. Yani elektrikte yapılabilecek tek adım şu an. Çünkü yani bir yerde bak şunu da söylüyorum ben. Hükümetin kabahati son özellikle bu süre içerisinde kuru doğru yöntemlerle tutmamış olmak. Tamam mı? Bunun dışında şu an sabit gittiğini düşünürsek kurun Ocak ayının başında, Aralık'ın yirmisinden bu yana on üç buçukta dövizin böyle bir sabitlendiğini düşünürsek. Tam bir çıktı indi falan ama on üç buçukta neredeyse sabit gidiyor. Şu an yapılan birçok zamda hükümetin de aslında yapabileceği bir şey yok. Çünkü petrol fiyatları arttı. Yani akaryakıtta mesela, şey elektrikte mesela. Yani petrol fiyatı artıyor, işte doğalgaz artıyor, enerji üretim maliyeti artıyor, elektrik maliyeti artıyor. Dolar eğer bu kadar artmasaydı zamlar daha sınırlı olacaktı. Ama dolar da arttı. Kabahat burada hükümetin. Ama öte taraftan dünyadan gelen etki, tamam onu ayırdığımız zaman bile zaten hani dolardaki etki daha baskın çıkıyor. Ama buna rağmen K D V indirmekten başka yapabilecek bir şeyin kalmıyor. Hadi bunu indirdi. Benzinde ne yaptı duvar?
Benzinde hocam işler tam tersi oldu.
Ö T V'yi arttırdı. Dedi ki dedi ki arabası olandan alıyorum, mesken sahiplerine veriyorum.
İşler tam tersi oldu.
Tamam mı? Ya bu ülkede bak şimdi gelir adaleti böyle sağlanmaz. Zamların etkisi, vatandaş üzerindeki etkisi sadece orayı arttırıp buradan azaltarak yapamazsın. E, yani Türkiye'de şöyle bir standart var. Yani insanlar araba kullanıyorlar. Öyle değil mi? Hemen hemen her yerde araba var yani herkesin ufak yani bir arabası var. E benzin yani ondan alıp o, bunu bu faturayı arttırıp bunu azalttığında insanları rahatlatmış olmuyorsun. Asıl yapman gereken şey birileri çok zenginleşti. O çok zenginleşen birilerinin e, adaletli bir şekilde zenginleşmesini sağlaman gerekiyordu. Adaletin dışında kalan zenginliğini vergilendirip şu an sıkıntı yaşayan insanlara dönüp bakman lazım. Bunu geçici olarak yapabilirsin ama biz ne yapıyoruz? Kur korumalı mevduatla bir de o insanların risklerini koruma altına aldık. Dedik ki senin doların varsa ben o dolar çok artarsa boş ver sen o doları T L'ye dön, çok artarsa ben aradaki farkı vereceğim. Onu nereden vereceğim? Onu da hazineden vereceğim. E hazine nereden oluşuyor? İşte bizim vergilerimizden. Yani yarın bir gün elektrikteki o vergi de geri geldiğinde hani bir indirdik işte ya akaryakıttaki Ö T V'yi arttırıyorsun. iki liraydı, iki lira beş kuruştu, iki lira elli üç kuruşa geldi şimdi bugün itibariyle. E şimdi e, elektrikteki şeyi indiriyorsun. Öyle değil mi? E bak kaba bir hesap yapayım mı sana?
Yapın hocam.
iki yüz kırk kilowatt saat elektrikte de bir de iki yüz onda iki yüz kırka çıkarttılar ya. Yaklaşık iki yüz kırk kilowatt elektrik kullandığında senin tamam mı, faturandaki indirim mevcut yüzde kırklarda falan bir zam oluyor, tamam mı? Ee, senin faturandaki indirim kırk liraya falan denk geliyor duvar. Ama senin araban var. <laughs> Tamam mı? beş kuruş, şey elli kuruş vergi arttı. Bir depoda kaç litre benzin var? altmış kuruş. altmış litre. kırk lira, kırk litre ile altmış litre arasında değişiyor. Hadi biz onu da ortalama elli litre alalım. Bak sen ayda bir depoyu doldurduğunda zaten şu an ödediğin vergiyle yani ex Ö T V ile buradaki K D V indirimini sıfırlıyorsun. Bak elli litre elli kuruşla çarparsan yirmi beş lira yapar. otuz, yirmi beş lira benzin faturan arttı.
Geçmiş olsun.
<laughs> otuz lira elektrik faturan indi. E sen ya bir depodan fazla yakıyorsan duvar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş oldu <laughs> ya. Anladın mı? Kasa her zaman kazanır.
Hocam bir de zengin hep zengin galiba.
Yani o bir şey olmaz ki. Bak Rusya Rusya-Ukrayna savaşında da aynı şeyi yazdım ben geçen de. Şimdi bu tip enflasyon olacak. Orada da şimdi ciddi bir enflasyon olacak. Enflasyon kimi vurur? Ee, orta sınıfı vurur. Zengini vurmaz. Yoksulu da şöyle vurmaz. Hani yoksul zaten, anladın mı? Zaten alamıyor birçok şeyi. Hani evet onun da temel gıda, temel ihtiyaçları fiyat pahalandığı için ona da erişimi zorlaşır ama hani zaten e, sistem onu yoksulluğa mahkum etmiş. Anladın mı ne demek istedim? Ama asıl belirgin, bariz bir şekilde canı yanacak olan kitle orta sınıftır. Zaten Türkiye'de bir süredir bunu görüyorsun. Bak Rusya-Ukrayna savaşında da şu an Rusya'da Putin'in böyle gözü gibi baktığı orta sınıf aslında en büyük zarar görecek. Diyeceksin ki hocam Putin gözü gibi oligarklara bakmıyor mu? Evet, en çok gözün gibi, gözün gözü gibi oligarklara bakıyorsun. Gözün gibi de orta sınıfa bakıyordu çünkü orayı zenginleştiriyordu Putin. O yüzden hani Putin'e bin dokuz yüz doksanların fakir Rusya'sını iki binlerin güçlü Rusya'sına çevirdi demelerinin nedeni o büyük orta sınıf. Yani sonuçta sen bir de oy alıyorsun. Kitle lazım sana. sekiz tane oligark sana oy verse yetiyor mu? <laughs> Yetmez.
Yetmez.
Yani biz kitleyi zenginleştirmen lazım.
Ama hocam Putin'e yetebilir.
Yetmez. Putin'e bile yetmez. Anladın mı? Bak Putin'e bile yetmez. Ne diktatörlükler yıkıldı o orta sınıf çöktüğünde. Çünkü yoksulun sesi çıkamıyor. Ne zaman orta sınıfın sesi çıkmaya başlıyor toplumsal olarak o yoksul oraya eklemleniyor. Evet beni de mağdur ettiniz diyebiliyor. Şu haliyle yoksulun sesi çıkamıyor zaten dünyada birçok ülkede. O zaten yoksul, örgütlenememiş, o enerjisi yok. O zaten geçim derdinde, yaşam derdinde. Orta sınıf yitirmeye başladığında daha örgütlü bir şey ortaya çıkmaya başlıyor. O zaman sekiz tane oligark sana yetmiyor. Zaten dünyada da şu anda galiba bu Rusya-Ukrayna savaşını durduracak şey bir yerde Rus orta sınıfının e, Putin'e tepki göstermesini sağlamak. Yani isyan edemez zaten de tepki göstermesini sağlamak. Şu ana kadar etkili oldu mu? Olmaz. Çünkü enflasyon hani böyle bir anda ortaya çıkmıyor işte. Yarın öbür gün ben dün Moskova'da bir hocayla da konuştuk. Yani bir anda böyle çok acayip fiyatlar artmış değil. Şu an görünen o değil. Ya da Moskova'da ortam böyle bir panik halinde değil. Ama insanlar daha ilk etapta gelirlerinin, ruble cinsinden olan gelirlerinin dolar karşılığının erimesinden bir rahatsızlık hissettiler. Şimdi bu bir de fiyatlara yansıdığında ki Rusya birçok ürünü ithal eden bir ülke. Yani asıl petrol, doğalgaz ve mineral ürünler satıyor ama hemen hemen her şeyi dünyadan ithal ediyor, birçok ürünü. Şimdi o fiyatlara yansımaya başladığında ufak ufak rahatsızlıklar başlayacak. Bu rahatsızlıklar bir sese dönüşecek mi? İşte orada orta sınıf belirleyici olacak ve savaşın süresi belirleyici olacak. Ama bütün dünyada olduğu gibi şu anda dediğin gibi zengin hep zengin. E, o da ses ediyor ama o şöyle dönüp baktığında, yani Putin şöyle yan gözle baktığında canını yakar. Ama e, orta sınıf ve yoksullar bir araya gelip hayır yanlış bir şey oluyor burada. Bizi yoksullar dünyanın bir ülkesine e, e, işkence etmek adına bizi de zor durumda bırakıyorsun dediği zaman işin şekli değişebilir mi? Yani hani bilmiyorum tabii, o da başka bir tartışma.
Hocam e, tabii savaşın ekonomik yansımalarına geçmişken sizce hocam Avrupa'nın şu an aldığı yaptırım kararları neye sebep olur? Rusya'nın e, bu yaptırımlara karşı yapacak olduğu şey nedir?
Yani duvar şimdi başta bir ilk e, hafta sonu işte yapıldı, bu birçok karar alındı. Bir pazar gecesini pazartesiye bağlayan saatlerde bir endişelen, ben endişeliydim yani. Hem Türkiye adına hem zaten dünya adına bir endişe taşıyoruz. Nükleer, nükleer falan böyle laflar geçti. Yani bir endişe taşıyorsun zaten. Üzerine bir de e, bu yaptırımlarla beraber hani bölgede bulunan bir ülke olarak zaten zor bir dönemden geçen Türkiye'nin daha fazla etkilenebileceğiyle ilgili bir endişem ve kaygım vardı. Tabii bu Rusya ve dünya ekonomisi açısından da pek e, olumsuz bir mesajdı.
Ama yani çok Ruslar buralara hazırlıklıymış anladığım kadarıyla. Yani e, çok hızlı e, aksiyon aldılar. İşte faiz artışı, e, sermaye kontrolü, bir anda böyle tak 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 kendilerince bir önlem alıp o korkulan şiddetin olmasını engellediler. Bir de müzakere masasının kurulmasının bir nedeni de bu olabilir. Yani hani Ruslar o müzakere masasından bir şey çıkmayacağını en azından şu aşamada. Ee, Ukrayna o müzakere masasından bir şey çıkmayacağını zaten resmi ağızlardan, yani Zelenski söyledi bunu. Dedi ki hadi bir deneyelim yani dedi. Dolayısıyla burada Rusya ekonomik olarak zaman kazanmaya bir miktar e, hamle yaptı. E, Ukrayna'da e, stratejik olarak zaman kazanmak için o masayı kurdu, diplomatik olarak. Ama e, Rusya görüldüğü kadarıyla böyle büyük bir, yani evet çok zaten e, ilk baktığında Perşembe günü başladığında olay, Perşembeden bugüne zaten çok ağır bir hasar aldı ama ben çok daha büyük bir yerlere gidebileceğimizden endişeliydim. Yani petrolün yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk dolarlara çıkması. İşte e, Rus rublesinin yüz elli, bir, bir dolar işte seksen ruble civarındaydı. Hafta kapanırken seksen dörttü. yüz onla başladılar geceye. Hani acaba yüz elli yüz altmışa doğru gider mi? Oradaki çünkü satın alma gücünün erimesi bize de yansıyacak doğrudan. E, böyle bir sorun yaşar mıyız? Yani böyle bu kadar sert olur mu dönüşü diye düşündüm ama işte o müzakere masasının kurulması, Rusya'nın aldığı önlemler, hazırlıklıyız mesajları, Çin'in arka kapıdan evet o kadar da yani şey yapmayın demesi, bütün bunlar bir miktar etkiyi hafifletti. Yani ama hala ciddi bir sıkıntı var şu an ortada. Şimdi bu ne kadar uzun sürecek? Bu mesele böyle. Bir de nasıl sonuçlanacak? Yani sonuçlandığında nereye gelmiş olacağız? Bunları bilemiyoruz. Çünkü savaşta şimdi herkes şunu söylüyor işte Rusya işte her şeyi planladı ya da işte Batı her şeyi planlamıştı. Yani birçok senaryoya hazırlık yapabilirsin. Ama o senaryolardan hangisinin e, ne ölçüde e, olacağı, gerçekleşeceğini bilemezsin. Savaş kontrollü bir gerginlik ortamı değildir. Yani savaş kontrolsüz bir gerginliktir. Savaş öncesi kontrollü bir gerginlik, yani arttırabilirsin dozu vesaire, hani bir şeyleri istediğin seviyeye çıkartıp tansiyonu düşürebilirsin ama savaş başladığı andan itibaren neyin nereye gideceğini kestirmek mümkün değil. Yani şu ana kadar olan hiçbir şeyin planlanabilecek olduğunu bilmiyorum. Sadece şu, işte az önce söylediğim gibi Rusya. Ben böyle, çünkü ilk kararı o verdi, girme kararını. Girme kararını verdiğinde hangi yaptırımlarla muhatap olabileceğini listelemiş ve ona göre önlemlerini planlamış olabilir. Ama o önlemlerin çalışıp çalışmayacağı mesela piyasanın vereceği tepkiye bağlıydı. Piyasa bir miktar daha sakin davrandı. Çünkü orada da Amerika ve Avrupa'nın açıklamaları geldi. Bundan sonraki evre işte o kontrolsüz gerginlik nereye gidecek? Yani acaba daha mı artacak yoksa daha mı düşecek? Bu soruya bakacağız. Eğer düşerse hani bir miktar daha sakinleme görebiliriz. Ama bizim için yani en nihayetinde Türkiye açısından da bir değerlendirme yapmak gerekirse Yani biz e, şu an belki de en ince ipte yürüyen ülkeyiz. Hani bir sürü ülke ince bir ipte yürüyor. Rusya en incesinde yürüyor. Ondan bir tık daha az ince olan e, ip bizim yürüdüğümüz ip. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde özellikle dış kırılganlıklarımız, kur korumalı mevduat denen biliyorsun bir sigorta mekanizması var. Ama her sigorta şirketinin, yani öyle düşün, riskler gerçekleştiğinde büyük maliyetlerle karşı karşıya kaldığını biliyoruz. Bak bu sigorta gibi bir şey, tamam mı? Veriyorsun, prim ödüyorsun. O da sana diyor ki senin arabana bir şey olursa ben milyon liralık da hasar olsa ödeyeceğim bunu diyor. Şimdi bütün arabaların kaza yaptığını düşün. O sigorta şirketi ayakta kalabilir mi? Zaten bizim uyarımız da bu. Kur korumalı mevduat bütün tasarruf sahiplerinin sigortasını yap, yapmayı vaat ediyorsun. Yarın bir gün burada bir e, değişim olursa, farklı bir yöne gitmek isterse bu insanlar senin sigorta şirketinin toplam büyüklüğü buradaki sorunu çözmeye yetmez, iflas edersin diyoruz.
Hocam zor bir hafta oldu. Umarım önümüzdeki hafta
Ya duvar vallahi bak gerçekten yani uf, uf, o kadar böyle şey oluyorum ki e, e, ayakta kalmaya, gülmeye, eğlenmeye çalışıyoruz. Hani hepimiz bir şekilde bu zor dönemde hani yaşam sevincimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Çok zor tabii. Ama e, hani en nihayetinde kuzeyimizde, sokaklarında ben, ben bunu böyle söylüyorum ya bak şöyle söyleyeyim. Savaşla ilgili ben gazetede yazdığım yazı da oydu. Yani sokaklarında kuşların cıvıldadığını bildiğin, gezdiğin şehirlerde şu an bombaların sesi var. E, kafanı kaldırıp gök, mavi gökyüzünü gördüğün parklarda şu an kara bulutlar var, gri bulutlar var. E, beraber gezi planları yaptığım dostlarla, dostlarım şu an bir sığınağa sıkışmış durumda. Yani bir savaşın e, hani benim biz belki doğrudan içerisinde olmasak bile böyle etkileri varken hayatımızda bu kadar net görüyorken, izliyorken yani nasıl mutlu ol, olabileceğiz, nasıl yaşam sevincimizi taşıyacağız bilmiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Yani bir an evvel bu iş bitsin. Yani bu, bu iş ne kadar uzarsa, yani yok Rusya çok kötü etkilenir, yok bilmem ne etkilenir, yok Amerika'ya şöyle, ya büyük stratejiler, büyük laflar, büyük stratejistlerden çok sıkıldım ben.
hepimiz hocam.
Evet bak bütün dünyada sıkıldı ki zaten sokaklarda insanlar. Biz ekip, biçip gidecek bir insanız. İzin versinler, ekelim, biçelim, gidelim. Ama doğal yollardan, normal yollardan.
Hocam o zaman son soru. Haftaya umutlu başlar mıyız?
İnşallah yani e, şu an görüntü o değil. Ama ben o, ben isterim ki e, mesela bu hafta bir sonuç çıksın. Evet saldırılar durdu desin ama Rusya biraz hırçınlaştı. O hırçınlığın e, ortadan kalkması e, zaman alacak gibi gözüküyor.
Ne yapalım? Böyle bir döneme denk geldik. Dedim ya iki bin sekiz iki bin on arasında Barcelona Real Madrid maçlarında yıldızlar karmasıyla işte iki yıldızlar karmasının senede dört kere maçını izliyorduk. İşte iki lig maçı, iki kupa maçı. E bir de Şampiyonlar Ligi'nde denk gelirlerse bonus oluyordu beş maç. E yani aa Messi ile Ronaldo falan diyorduk. Jose Mourinho bir tarafta, işte Guardiola bir tarafta diyorduk. E yani şanslıyız galiba falan diyorduk. Al şimdi Putin'le Biden'ın tepişmesini izliyoruz abi.
Hayat. Hocam o zaman gündeme dair sorular nereye gelsin?
Buraya. Haydi sor sor.
Çok teşekkürler hocam. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya gene buradayız. Duvar.